Açtık kardeşim kaydı.
İşte ya bize yalan olmaz.
Dur dur arkadaşlar, biraz kayıt geç açtık. Sasuke bir açıkla bakayım niye geç açtığımızı.
Arkadaşlar şey için
Şey,
Ranktayız, unuttuk.
unuttuk, boş ver.
Aynen aynen arkadaşlar unuttuk.
Ha, rank biliyorsun yirmi dört saat rank kastım. Öyle yani biliyorsun.
Çocuklukta kafa falan kalmadı arkadaşlar ya.
Mesela senin yoktu şu an. Evet bayağı iyiyiz.
Bu tek oğlum. Tek ayak sesi var ha.
Yo yo pusuyorlar ya. Bu arada var ya fena kempliyorlar ha.
Aynen bak ikiler.
beni vuralım, beni vurursun bu.
Bekle bekle. Çok iyi.
Çok iyisin abi.
Molotov çekti. Yandı.
Yandım bekle.
Dışarıdan bot mu geldi? Bot vurdu ya.
Kim diğer çatı Sasuke? Helal çocuk.
Bekle.
Helal.
Yaklaştım bunu oynadım.
Girelim buna da ya. Bomba vereyim.
Yok ya. Oynayacağım direkt.
Bekle. Ama bak
Aa atladılar.
Şu önümüzdekiler.
kaldırdı.
Gelmeleri yok mu buraya? Gelirler bence.
Buraya gelmezler, imkanı yok.
McLaren varmış şurada, gel.
Bu map onunla mı dalacağız? Kaçmışlar direkt.
Bunlar gitmişler ya.
Yok kaçmamış kaçmamış. Şu
Nerede?
Nerede?
arkada biri.
Aa içeri. Aldın lan.
Bekle bak. Şu arkada.
Attack the mark.
Sağda oynamamız lazım.
Gir Sasuke arkandayım.
Aha pusuyormuş pusuyormuş bekle.
Oğlum önünde.
Aa önünde.
Watch out.
A F K lan biri.
Bak burada. Bir içeride.
Attack the mark.
Bekle.
Öyle. Ay pusuyor.
Bitti bitti.
Helal.
Gembura ya vallahi Gembura.
Bakayım.
Asma.
Lazım olursa çağırın.
E, kaç. Kaç. Asma.
Yok Fatih ya.
seksen ikili.
Lazım.
Buradan aldı yedi.
Bir saniye.
Aldı yedi. Helal.
Vur, koruyacağım arkadan. Vur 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 geldim.
Vur kulübeye kulübeye kulübeye.
Tam burada son bir. Çok fazla adam var. Çok fazla adam var.
Atladık inin.
Çok fazla adam var ya.
Anı satayım. Aynen.
Pardon.
Don't give up.
Oğlum barbarlar
Your
Aa bunlar.
sizi lan.
teammates can still recall you.
Gideceğim.
Oğlum kim vurdu ki biz? Hangi takımı vurdu?
Onlar barbarlar mı?
Yok yok iki
Aynen.
Evet evet.
takım var orada, iki takım var. Ah lan iki kişi baydım oradan ya.
Takım var aynen.
Git Naruto beni bir kaldır. Sonra doğru düzgün devam edelim.
Pochinki'de kaldırsana beni.
Ben mi kaldırayım?
Evet evet şeyde kaldır ya. Şu farm tarafında.
Farmda.
Oradaki lootları almamız lazım bu arada.
Ben oynayamıyorum ya.
Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Oğlum dikkat etmemiz lazım şu an. Dur sizi bekliyorum ya. Önden gidin bence.
Geleyim.
Tam buggy var sağda.
Bir arabaya insen.
Sağda buggy var tamam. Al, al şunu.
Yo buggy alamıyorum. Nerede buggy? Vaz var burada.
Aldı aldı şey aldı.
Lan kiti bas.
Naruto aldı go. Sen git git. Artık şu an kendi kit lazım. Kit atayım mı? Bas kitini.
Yo yo bandaj basayım.
Okey hadi bakayım.
Şey, gidelim o işaretlediğim yere. İlk baş şu baştan gidelim bence. Oradan gidip baka baka gideriz. Solda gel Naruto.
Tepeden mi gitsek oraya?
Orası dolu solda aynen.
Bakıyorum da buraları dolu mu diye loot yapmamız lazım ya.
Kanka ben direkt bu yoldan geliyorum bu arada. Boş herhalde. Evler boş mu?
Kanka burası boş gibi ya. Lootlayalım mı?
Boş mu? Emin misin?
Boş gibi.
Kendi lootlarımızı
Tamam.
Dolaşıyorum.
mı?
He.
Olabilir aslında. Boş gibi ya. Yok bir şey yani.
Sadece kulübe çok
Burada bir sürü kişi var ya.
Kanka bu
Ha bak.
fazla.
on ikili evler dolu mu?
Ali abiler ölüyor lan.
Oğlum bir sürü loot var lan.
Benzin var, benzin var.
Attack the mark.
Bende var da aynen.
Ben de getirdim benzin. Bende de var bir tane.
Bekle biraz daha şöyle gideyim. Evden adam falan çıkmasın.
Ah be Sasuke. Buggy'yi salsana.
Oğlum benim sırt.
Neyse git.
Aa, adam var orası. Ya
Aa.
Adam var, girme girme girme, yapma be
tek yedim, tek.
Girme hiç girme.
kardeşim.
Tek yedim.
Baştan gir, benim baştan gir dediğim ilk baştaki şeye. Heh, burada önümüze gir.
Burası iyi aslında.
Tek
Burada
Dur burada.
yedim oğlum.
kalalım.
Yemin ediyorum.
Oğlum ben dedim buraya girelim diye, orası doludur diye.
Naruto oraya da gitmez. Bir baksaydın keşke.
Bak zaten bakmaya gidiyordum, direkt girmedim.
Ah be kardeşim.
Gösteririm kaysa.
Aa bagi.
Kalabalık he.
Basmam lazım. Acımayın vurun.
Bomba yemeyin beyler ya.
Acımayın vurun.
Çok kötü kaldık.
Aşağı kata girsene hemen. Çok iyi.
Bir girme dur.
Bilmiyorum bilmiyorum, sıkıntı yok.
Bomba geldi, girme. Sasuke oynasana tek ya.
Dur dur acele etme dur.
Relaxiko dur ben. Çatıya çıktı bu.
Smoke açacağım pencereye bir tane.
Bitirdiniz mi killeri?
Birini vibe bitirdin de.
Dört fazla değil miydi oğlum?
Tamam sıkıntı yok. Fazla dört galiba bunlar.
Üç kişi.
Kanka kapıyı aç dediğimde açsana. Belki patlar. Oradadır.
Patlamaz, burada değil.
Şunun arkasında ya.
Bomba çekti o da. Attı bombayı, yemeyin.
Watch out.
Ay beni yiyeceksin oradan çıkmasam. Bombam varsa versene onu patlatırım ben.
Var var. Vereyim mi gel. Bir kişi.
Çatımız var değil mi? Aynen. Değil değil mi?
Helal oynadık.
Yedi. On bir. Alacağım, bomba vereyim mi? Al molotof al, molotof al loot'tan.
Oynadım ya. Oynadım oynadım. İki.
Bir kişi.
Vurun vurun diğerini vurun.
On ikiymiş.
Marked a location.
Son bir kaldı ha. Medkit bastım oynadım bunu.
Oynama dur. Hayır, bekle. Aldı.
Buraya.
Helal ve tutsana seni daha çok artı ver.
Şu araya, araya gireceğim bir de.
Sen bak sen bak etrafa bak. Bu Araplar gelebilir bize ha. Naruto vuranlar dikkat edin.
No problem. Dur ben bir buggy
Şuraya mı gitsek? Burası alan.
Watch out.
ile önden yer bakayım.
Alan alan orası alan orası alan güzel.
Siz de gelin arkamdan.
Kulübe alan oğlum işte. M G üç Barbara abi.
A M G L falan var.
Barbara abi.
Sasuke baydık mı?
Watch out.
Onlar bizden mi?
İkisini. Bilmiyoruz ki. Bir baymamız lazım anlamamız için.
Vurdum güzel bir şeyler de.
Ay oha, bir pik attı. Üç tane S attı.
O Arabikler değil mi?
Kaskım üç olmasaydı. Büyük ihtimalle Araplar çünkü <laughs> bizimkiler bu kadar iyi vuramaz.
Burada solda.
<laughs> Baksana oğlum.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum nasıl yeseymedi lan o?
Vurmuyorlar onlar.
Alanda güzel Naruto alanda.
Oğlum benim Aa alana düştü salak.
Oğlum.
Oğlum bu ne?
Gösterme Sasuke, bu değişik atıyor. Full
Oğlum bu çok fena
Kanka
şey çimen altı atıyor.
atıyor.
nereden nereden vuruyor seni?
Kulübe kulübe.
Ama tepe bug olduğu için direkt kafamıza geliyor.
Aa, alakası yok
Bek.
Naruto izle onu nasıl
burada tutmaz olmaz.
Ne alaka ya?
paramparça yapıyorum.
Ne alaka? Bekle.
Ananam.
Soldaki kim?
Beyler şurası vuruyor beni ya.
Watch out!
Oğlum sizin yeriniz bekleyin, hepsi açıkta olacak. Çok iyi şu an yeriniz.
Aynen bu arada hepimiz çok iyi.
Harbiden lan.
Büyük ihtimal onlar çukurlarda bir yerde.
Şuradaki araba çıkacak yanlış görmediysem.
Enemy spotted. For real this time.
Aha.
Aa Barbar abi bile vuruyor onlar.
Gösterme hile hile oğlum, bu hile ya. Böyle bir sıkış mı var?
Oğlum ben kaydı göstereceğim sonra yemin ediyorum.
Config büyük ihtimalle config. Oğlum full kask, kaskıma bak Allah aşkına.
Bak göstereceğim.
Gel gel gidelim.
Kıpkırmızı. Soktum bile, gitti adam.
Baba git ya sakin getir de.
Bak önün önün gördün mü?
Yo.
Crazy.
Nerede?
Önün dolu. Sağındaki kulübe doluydu.
Sasuke şurası duruyor hala.
Watch out!
Ha çıkmışlar buradan.
Bin arabaya öne gitsene sen. Bak o araba geliyor. Oraya bak sıkma. Keşke sıkmasaydım be oğlum. Bak gel git oğlum anladım.
Helal. Helal.
Ulan bu ne?
Aa bak sağdaki şey. Sağdakini vurabilirsin mesela.
Aa sağ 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 vurun.
Sağdakiler sıkıntı bak.
Sağ vurun, acımayın sağ tarafı.
Büyük ihtimalle patladı.
Nah patladı lan.
O patlamaz bu arada da.
Patlarsa
Ay. Sat bana.
Burası var mı Sasuke?
Watch out!
daha
Var lan büyük ihtimalle
Neresi?
vuracağım ya.
burası.
Orası var var var, sol var, sol sol bana vurdu.
Oğlum görür görür. Crazy dikkat.
Satıp yaklaşalım mı? Sisledim artık ben, sislemeye başladım önümüzü.
Bir dakika.
Oynuyorum ha. İlerliyorum yavaştan. Buggy ile mi gitsem?
Bekle onda Crazy'nin buggy'sini alacağım.
Keşke bombayı harcamasaydım, burada harcadım.
Tamam.
Helal.
Bize bakıyor.
Watch out!
Bagin yanında yat Sasuke. Sis atayım mı sana?
Önce sıkma. Oğlum.
Crazy benim sağıma bakman lazım ha.
Lan kendi kendine attı bombayı. Aa nereye gitti lan bomba? Ne?
Oraya cehennem yapıyorum.
Marked a location.
Kanka oynama onları. Cehennem yaptım oraya cehennem.
Sasuke bak o alan ortası sıksana direkt alanın ucuna. Tamam tamam daha oldu.
Oğlum bu nasıl ölmez? Lan canı bir öl artık öl.
Aa benim bunları vur vur.
Lan ya. Ya bir şey diyeceğim de neyse. Lan zıplayarak gidiyorum, görüyor beni. Tamam bitti bitti.
Bitti bitti.
Güzel mi?
Ya kardeşim.
Tamam dur dur. Alo.
Oğlum üç üç.
Yap aynen.
Alo.
Lan dört mü onlar, bir sor sor dört
dört dört
Bunlar
mü?
dört dört.
oynamayı öğrenmiş ya.
dört. Abicim alo.
Öğrenmişsiniz. Siz öğrenmişsiniz bir şeyler ha.
Abicim ellerine sağlık.
Bak bak abinizden bir şeyler öğrenmişsiniz harbi.
Kardeşim öğreniriz abicim. Aynen aynen aynen. Aa.
Beklemiyordum.
Kim kim vuruyor?
Ya.
Ne oluyor?
Aa barım barım.
Abi
Lan
Henry'i tavalıyorlar.
ama olmuyor yani böyle.
git kaldır git kaldır git kaldır. Bak ama biz dört kişi kalıyoruz ha.
Alo.
Dört kişi alıyorsun yine Sasuke.
Abicim Naruto öldü ya. Naruto biliyorsun.
Abone iste. Abone iste.
Ama bu sefer
Kardeşim
Beğeni iste.
Vini vermez sana ayıp bu sefer abi ya.
tutun beni.
Vallahi cidden iki maçtır win.
Oğlum Avrupa biri oynuyorum diyorum abi. Sen Avrupa biri
Abicim biz de bir oynuyoruz. Vallahi biz de bir
De
oynadığın zaman
oynuyoruz.
de, de ben kayıttayım. Sasuke devam.
Hayır yemin ederim.
nasıl bir oynuyorsun lan?
Vallahi bir oynuyorum. Ben de kayıttayım şu an. Şey diyeyim arkadaşlar,
Oğlum boşanma
Abone iste abone.
Barbar abi win'i saldı diyeyim bana abi.
mı? Kafa kafaya. Ağlama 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 ağlama.
Abicim abicim iki maç olmaz. iki maç olmaz.
Vallahi bir oynuyor.
Vallahi olmaz Barbar abi.
Gel tava V S yapacağız.
Sasuke Sasuke bak ne
Tamam ben biliyorum
Abicim
biliyor musun Sasuke?
diğerlerini.
tava V S'si ne alaka?
Tava V S yapacağız.
E, olmaz ha.
Sasuke. Dinle dinle bak.
Ağlama lan. Vallahi. Oğlum senin bana salman lazım.
D üçlerini vur, en sonunda bunu bilerek vur, tamam.
Birinci benim şu.
Ya
To hayır oğlum mal
Tamam vuruyorum.
benim her...
mısın?
Gel
Hayır
Oğlum vallahi benim birinci.
gel.
hayır yapsın yapsın dur.
Vur vur.
Vuruyorum bunu abi. Bunu da vuruyorum.
Aynen aynen dur diğerini de vur.
Bu benim.
Susun beni görün, beni görün.
<laughs>
Diğer nerede?
Hayır.
Test.
Dördüncü de vur.
Testler bir sıkıntı var.
Bu nerede lan?
Bak orada yaşıyor.
Tamam. Dur bitireyim. Alo.
Vur vur direkt vur oğlum, direkt vur, konuşma.
Barbar abi.
Ya bence oğlum bir şey değil mi?
Sasuke vur diye yanlışlıkla vurdum
on ikinci olsun.
Abi vallahi
lan, vur vallahi vur.
Vallahi Avrupa bir oynuyorum Sasuke.
hayır hayır Naruto öyle olmaz.
Hayır hayır.
Abi yemin ederim iki maçtır salıyoruz.
Vallahi
Vallahi sen de biraz acı ya.
Lan vur Godzilla olsun
De ki
kim maç bu?
bir vur ya.
ilk ona gireceğiz de.
Kim maç bu?
İlk ona gireceğiz de.
Abi ilk ona gireceğiz bu win alırsam.
Kim maç bu?
Vallahi ilk ona gireceğim. Ben de birinciye kasacağım bu sezon.
Oğlum ben birinciyim vallahi birinci. Vallahi bak chat linçler birinciyim oğlum.
Tamam da abicim. Abi ne linçler ne alaka
Bir vur Sasuke
Vallahi birinciyim.
Bir el sen bir el ben de.
Allah Allah.
Bir el sen
bir vur bir vur.
Lan vallahi birinciyim.
bir el ben de. Bir el sen bir el ben de.
Tamam bir saniye bak.
Bir el sen bir.
Lan bir vur.
Bir, bir, bir saniye hayır hayır.
Kafayı yiyeceğim.
Bir maç sen aldın ya. E o zaman bir maçta ben bir daha denk gelirsek bu sefer salacağım sana abi.
Oğlum birinciyim birinci. Vallahi birinciyim. Lan Kur'an çarpsın birinciyim.
Abicim birincilikle ne alakası var?
Şu an Avrupa birinciyim.
E tamam yine birinci olursun. Yine birinci olursun abi sen. Olmaz ya vallahi bir.
Vallahi linç yiyeceğim
Lan vallahi Sasuke vur bak
Abi vallahi ayıp
Sasuke.
çıldırır.
ya.
Bir vur bir vur vur vur.
Vallahi yani iki maçtır salıyoruz sen de.
Oğlum ben hiç tanımadım. Tanı tanımadığım
Yani yirmi dört saat rank kasıyorum abi. Abi vallahi diğer maç saldık maçta sen sal. Gelecek maç o zaman sen de sıra sıra gidelim abi böyle o zaman. Vallahi full kasacağım bu sezon bak yemin ederim. İlk ona gireceğim şu an win alırsak.
Oğlum bir hafta sonra bırakacaksım ben.
Hadi de abi vakit kaybı de
Şu an birinciyim
Yo
rank kasıyoruz abi
chat.
yemin ederim vallahi
Biz ne konuştuk?
biz seninle şey
salmayacağım ben salmayacağım bu sezon salmayacağım.
Kim yüksekteyse kim yük... Ağlama ağlama. Kim yüksekteyse o salacak dedik. Doğu'da da öyle, sende de öyle. Hiç ağlama.
Abi yok yok öyle bir şey yok abi öyle bir şey yok ya.
Lan bir vur Allah için bir
Gel. Gel hadi. Yok
Vallahi bu sezon salmayacağım.
sinirlendim ya.
vuracağım da gönlünü alayım.
Tamam.
Bir vur be çocuk.
Tamam ne istiyorsun?
Abi vallahi ayıp ediyorsun
Hayır
Amına koydum ne?
ya.
sonra bir dahakinde şey olur
La oğlum bin veremem veremem.
Abicim.
ya.
S U C
Vallahi Avrupa biri oynuyor.
Oo abi sana dedim maça girme diye.
kesitleri beni arıyor. Dedi
E dedik girme abicim diye ya maça.
Ne zaman dedim?
Vallahi dedim diğer maç demedim mi maça gir.
Tamam gel tava versin. Enerji ver.
Abi linç falan ben niye yiyeyim Allah aşkına bir maç saldım ben bir maç sıra bende.
Oğlum gören de Avrupa biri oynuyor sanacak.
Aldın aldın tavayı.
Abi vallahi Avrupa bile oynuyorum zaten ben.
Şey ver.
Sabahtan beri rank kasıyoruz ya.
Enerji ver, enerji ver, enerji.
Yok yok enerjim yok. Oynayalım benim de enerjim yok.
Neyse başla başla.
Tamam.
Başla hadi bir şey demiyorum başla.
Yalancı. Birlikte oynama.
Aldın lan bu tava vs.
Ya gören de sanki.
Hadi be oğlum. La hadi lan.
Kafasına vur lan bir tane.
Ay ananı satayım, nane yedik.
Sasuke Sasuke.
Oğlum silahı çek
Sasuke
Çek vur çek.
vur. Valla vallahi.
bekle gelsin üstüne gelsin. Sasuke üstüne gelecek. Sasuke üstüne
Oho kaç.
Çek vur.
gelecek.
Oho. Helal.
Ay!
Helal.
<laughs> Ellerine sağlık abim.
Bir tane yiyor. Ya konuşmayın amına koyayım. Hak etti bunu.
Teşekkür ediyorum. Bir için öpüyorum seni. Avrupa Nobel
Sasuke'yi
Vallahi harbi
Barbarlar.
sevecek bak.
helal çak.
Sasuke'yi sevecek.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Teşekkür ederim Barbar abi. Öpüyorum seni. Bay bay. kırk üç puan. Güzel güzel verdi ya.
Çok iyi lan kırk üç puan.
Oğlum on dört kill aldım çünkü. Çok fazla kill aldım oğlum bu maç. Yani kötü başladık ama çok iyi bitirdik ya.
Yok lan o kadar vermiyordu elmasla bile.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.